Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin eğer karşınızda olsalardı ne söylemek isterlerdi, neleri itiraf ederlerdi? Bunlarla ilgili bir açılım yapacağız dostlar. Siz de aklınızdaki, kalbinizdeki kişileri şöyle bir gözünüzün önüne getirin ve en doğru cevapları almaya niyet ediyorum diyerek şöyle saf bir niyete girin. Peki, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler kalbinin en derinliklerinde sana ne söylemek isterdi? Sana karşı o kadar aslında hassasım ve o kadar kırılganım ki gerçekten onun içindeki çocuğu ortaya çıkartmışsınız diyebilirim. Bu kişi sizinle birlikte hayatta aslında var olmak, hayatta var olmak, hayattan keyif almak, hayatta gerçekten güzel bir aşkın, güzel bir sevginin, saf bir masumiyetin olduğunu sizlerle birlikte öğrenmiş. Kalbinin en derinliklerinde bana ne söylemek isterdin diye sorduğum zaman aslında sen benim bu hayatta gerçek sevgiyi, masum sevgiyi öğrendiğim, sevgiyle birlikte nasıl var olunabilir, sadece sevgiyle birlikte birine nasıl bu kadar güzel bakılır diye öğrendiğim tek kişisin diyor. Açıkçası bu kişinin duygularını fazlasıyla dile dökmüşsünüz. Bu ne demek? Bu kişinin kalbini açmışsınız. Bu kişi sizinle birlikte bir kalbi olduğunu hatırlamış. Öncesinde sanki kalbini kapatan, kalbinde sevgiyi unutan, masumiyeti unutan bir insan olabilir. Hatta fazlasıyla sosyallik adı altında, çapkınlık adı altında, böyle günübirlik ilişkiler yaşayan, günübirlik egosunu tatmin eden sizden önce biri olabilir bu kişi. Fakat sizi tanıdıktan sonra kalbinde gerçekten böyle masum duygular hissedebildiğim, böyle çocukça yanında var olabildiğim biri varmış dediği ve kalbinde size karşı saf, böyle bembeyaz bir sanki alan yarattığı biri olarak gözüküyorsunuz. Bu kişinin kalbinin olduğunu hatırlatmışsınız. Benim atan bir kalbim varmış ve bu kalbin içerisinde bütün kırıklıklarıma rağmen, bütün geçmişin tozlu raflarına rağmen hala masum bir şekilde sana karşı güzel duyguları besleyebildiğim bir alan varmış dediği bir kısımda gözüküyorsunuz. Siz bu kişiye sevmek, sevilmek ne demek bunu öğretmişsiniz. Ve bu kişi diyor ki seninle birlikte eskiden kapattığım yerler, bir daha asla o sayfaları açmam, kendimi gizlerim, saklarım, cimri davranırım ve gerçek yüzümü asla kimseye göstermem dediği o duvarları birer birer yıkmışsınız ve gerçekten o kalbin o derinlikli sularında bir yer kaplamışsınız diyebilirim. Bu kişi sizinle birlikte aşkı, sevgiyi öğrenmiş ve aslında bunun kapılarını da siz açmışsınız. Peki, söylemediklerin, içinde tuttukların neler benimle ilgili? Sizinle ilgili söylemedikleri, içinde tuttukları neler? Wow, wow, wow. <laughs> Şimdi o kadar çok sizi düşünüyor ki, o kadar çok kafasında sizinle ilgili şey dönüyor ki. Bir kere söylediği şey şu: bu kadar aklımı meşgul etmen, bu kadar beni benden etmen, bunu hiç beklemiyordum dediği bir aslında taraf var. Gizlenmiş gerçekler var sizinle ilgili, bastırılmış duygular var. Aynı zamanda da aslında utanç ve pişmanlığı var bu kişinin. Sanki zamanında emek verilmesi gereken yerlerde bu kişi emek vermemiş, durmuş, beklemiş, çok böyle pasif bir enerjide kalmış. Hatta böyle pasif, agresif böyle tavırları olmuş olabilir. Ve bunun pişmanlığını yaşıyor ve kesinlikle bunu hak etmiyordun dediği bir kısım var. Neyi söylemedin, neleri içinde tuttun dediğim zaman bir kere sen bu pasif bekleyişi, benim bu kadar pasif davranmamı ve seninle ilgili bir şey yapmamamı her zaman yanlış anladın diyor. Kişi kendi gücüne güvenmemiş, kişi kendi potansiyeline güvenmemiş ve her şeyden önce açıkçası sizi kendisine layık görememiş diyebilirim. Çünkü siz burada tam bir imparatoriçe olarak yansıyorsunuz. Görüştüğünüz zamanlarda, İletişim kurduğunuz zamanlarda belki şu an görüşmüyorsunuz, belki aranızda bir mesafe var. Görüşüyorsanız bile aranızda o duvarları hissediyorsanız eğer, kişi diyor ki bu pasif bekleyişimin altında, duruşumun altında aslında kendime dair yetersizlik duygularım vardı. Gerçekten sana ne kadar layığım, değilim bilemedim dediği bir kısımda. Şimdi siz bir imparatoriçe olarak yansıyorsunuz onun gözünde ve kişi ne kadar sizi doyurabilir, ne kadar layık olduğunuzu size verebilir, bunlarla ilgili gerçekten böyle büyük büyük düşüncelere girmiş diyebilirim. Bir yandan gözü korkmuş bu kişinin, yani çekip gitsem mi? Çünkü gerçekten sen bana O kadar güzel geliyorsun ki, o kadar o duru güzelliğinle, sadeliğinle, çekiciliğinle geliyorsun ki ve ben bu anlamda hiç kimse tarafından bu kadar güzel sevilmedim, bu kadar güzel ilgi, alaka görmedim dediği bir kısım var. Bakın ne var burada biliyor musunuz? Belki aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin hayatına birçok insan girdi. Fakat sizin kadar masum, sizin kadar böyle güzellikle ona yaklaşan, güzellikleri sunan, saf böyle bir çocuk masumiyetinde yaklaşan açıkçası onun gözünde, onun hayatında hiç kimse olmamış. Ve bu kişi sizin ona verdiğiniz sevgiyle ne yapacağını bilememiş. Kendisini hep savunmaya almış. Benim elimden gelen bu deyip kendisini geri çekmiş ve şu anda söyleyemediklerinin içinde tuttukları neler dediğim zaman aslında sen her şeyin en güzeline layıksın. Fakat ben senin bana verdiğin bu güzellikleri, senin bana sunduğun bu ihtişamı, bununla birlikte bunlarla ne yapacağımı bilemediğim için her zaman böyle sana senin gözünde pasif gözüktüm dediği bir kısımda açıkçası bir pişmanlık taşıyor bu kişi. Çünkü size karşı gizlenmiş gerçekleri çok fazla var. Sizden ne kadar hoşlandığı, gerçekten size o duyduğu hayranlık, sizin onu büyülediğiniz anlar, kişi bunları fazlasıyla söylemek istermiş. Size bunları söyleyememiş o büyülü zamanlarınızı. Hatta bazen böyle şey bile demiş olabilir, ya içinden geçirmiştir bunu, hatta size bile söylemiş olabilir. Sen bana büyü mü yaptın, sen bana ne yaptın demiş bile olabilir. Çünkü burada diyor ki bu kadın ya da bu erkek bana ne yaptı böyle? Ben neden sürekli onu düşünüyorum ve onunla ilgili adım atmam gereken zamanlarda durduğum için, pasif bir duruş sergilediğim için şu anda neden kendime kızıyorum ve yükleniyorum dediği bir kısım var. Açıkçası sizinle ilgili bir pişmanlık taşıyor. Bu pişmanlığın içerisinde de size hak ettiğini verememiş olmak var. Çünkü siz o kadar böyle yüce bir taraftaymışsınız ki duruşunuz, bakışınız, konuşmanız, bu kişiyi büyülemişsiniz diyebilirim. Bu kişi böyle bir pasif bir bekleyişte, arka planda böyle çapkınlık yapmak, sizin güveninizi kırmakla ilgili belki size bir problem yaşattı. Aslında bunların hepsinin farkındaymış. Fakat burada söylediği şey, sen benim hayatıma gelen ve hiç kimseyle kıyaslayamayacağım o muazzam insansın dediği bir kısım var. Bir pişmanlık görüyorum. Çünkü bu kişinin aslında bir dönem ayakları yerden kesilmiş ve ne yapacağını bilememiş. Böyle bir aptallaşmış diyebilirim. Ve bilinmeze doğru gittiği için de kendisini sürekli savunma altına almış. Fakat böyle durup sakinleştiği zaman, durup böyle daha nötr bakabildiği zaman diyor ki burada gerçekten sana bazı yanlışlar yaptım.
Aslında senin benden beklentilerin basit beklentilerdi. Fakat burada kendime güvenemediğim için, kendimle ilgili problemlerim, sorunlarım olduğu için, bu sevgiye kendimi layık görmediğim için bu anlamda seni de bozguna uğrattım ve seni de bu anlamda sana değersiz hissettirdim dediği bir kısım var mı? Evet var. Peki. Devam edelim. Bir pişmanlık var yani burada, bir pişmanlık, size hak ettiğinizi verememekle ilgili gerçekten böyle bir utanç duygusu da var diyebilirim. Şunu soralım o halde, bugün sizi görse ilk bakışta hissettiği ne olurdu? Bugün sizi görse ilk bakışta, sizi ilk gördüğünde hissettiği ne olurdu? Aa, hemen bir kupa ikilisini verdi zaten. Şöyle, siz onun diğer yarısısınız. Diyor ki, bugün seni görsem sanki eksik bir parçam tamamlanırmış gibi hissederdim. Seninle yeniden birleşmek ve bütünleşmek isterdim. Ve siz onun kafasını o kadar kolay bir şekilde karıştırabiliyorsunuz ki açıkçası bu kişi sizi tekrar görse böyle bir aptala dönebilirmiş. Bunun sebebi de ne biliyor musunuz? Gerçekten kişinin sizinle ilgili büyük arzularının olması, sadece aşktan ve sevgiden bu denli korktuğu için o ne yapacağını bilemediği halde bir kafa karışıklığı yaşayabilir miymiş? Evet, yaşayabilirmiş. Fakat diyor ki bugün seni görsem gerçekten önce kendimden utanırım. <laughs> Neden kendimden utanırım? Çünkü değişmem gereken yerlerde değişemedim. Aslında seninle birlikte o kadar güzel fırsatlarım vardı ki yeniye açılmak, güzelliğe açılmak. Fakat bunların hiçbirini yapamadım. Bir sizi gördüğünde bir utanç olur muymuş? Evet, olurmuş. Bu utanç da aslında size baktığı zaman kendi hatalarını hatırlamasıyla alakalı. Bunun yanında da sizi ilk gördüğü zaman böyle yarım kalan bir parçasının tamamlanması gibi. Yarım kalan o parçanın, o puzzle'ın eksik parçasının siz olması gibi böyle bir enerji ve hissiyata girermiş. Açıkçası siz bu kişinin de eril enerjisini çok fazla besliyormuşsunuz. Beni dinleyen erkek dinleyicilerim eğer varsa eril tarafını, yani o dişillerin de eril tarafını besliyormuşsunuz diyebilirim. Yani güce gelmek, inisiyatif alabilmek, hayatta parlayabilmekle ilgili gerçekten sizlerden aldığı güzel bir enerji de varmış.
Ve sizi çok kıskandığını da söyleyebilirim. Yani böyle sizi bugün böyle görse ve böyle ilk bakışta ne hissederdi diye sorduğumda seni asla hiç kimseyle paylaşmak istemiyorum ve bu andan itibaren seni bırakmak istemiyorum dediği bir kısma geçer miymiş? Evet, geçermiş. Bu kişinin açıkçası sizi gördüğünde böyle bir çarpılma, dedim ya, sen bana büyü mü yaptın? Seni düşünmeden duramıyorum. Şimdi karşımdasın ve ne yapacağımı bilemiyorum. Kafam karışıyor seni gördüğümde. Hayatımın ritmi ve düzeni değişiyor diyeceği bir kısımda açıkçası bu kişi olabilirmiş. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin bağlanma sorunu olabilir. Kendini bir şeye adama ve bağlanma sorunları olabilir. Ciddi bir ilişkiye hazır olmayabilirler. Sizinle birlikte böyle keyif geçirmekten vakit alsa, böyle sizinle birlikte vakit geçirmekten keyif alsalar da diyorum ya, bu kişilerin böyle bir bağlanma sorunu olabilir. Fakat bu kişi sizi gördüğü zaman ne yaptın bana, ne yaptın, neden seni düşünmeden edemiyorum ve şimdi karşımdasın ve resmen sen gittikten sonra güneşimi kaybettim ve seni gördüğüm anda o güneşim yeniden doğdu, gücüm, kudretim yeniden yerine geldi dediği bir kısımda olabilirmiş. Bu kişi yaşam enerjisini sizden alıyor dostlar ve gerçekten sizi gördüğü zaman o hayattaki karanlık kaldığı noktalar, kendisini karanlıkta bıraktığı tüm noktalar böyle bir ateşin yükselmesi gibi aslında eril enerjinin böyle sağlıklı bir biçimde yerine gelmesi ve hayatta o karanlık noktalara ışık tutulmasıyla ilgili gerçekten siz onun hem ilham kaynağısınız hem de hayattaki ışığısınız diyebilirim. Açıkçası bu kişi sizi böyle bugün görse çok heyecanlanır. Böyle ruh eşi gibi hisseder yani. Hani o tamamlandığı, o bir türlü bulamadığı eksik parçasının sizde olduğunu anlamak ve idrak etmekle ilgili açıkçası büyük bir açılım yaşayabilir. Pekala, o halde devam edelim. Sizinle ilgili düşündüğü, içinde kalan bir şey var mı diye soralım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin sizinle ilgili düşündüğü, içinde kalan bir şey var mı?
Aslında sizinle birlikteyken o kadar çok fırsatlar gelmiş ki. Yani mutlu olmak, hayatta böyle bir şükür duygusu, gerçekten bu hayatta cennet bilinci varmış. Bu hayatta bir insanla bir cennet yaşanabilirmiş. O cennet bahçesi bir insanla kurulabilirmiş dediği bir kısım var. Ve bu anlamda içinde kalan şey ne biliyor musunuz? Siz ona güzellikleri sundukça, siz ona güzellikleri vermek istedikçe, siz ona saf ve masum bir şekilde gittikçe, bu kişi sanki hep böyle karanlıkta düşünmüş. Yani karanlıktan seslenmiş, karanlıktan beslenmiş ve bu anlamda size hep böyle negatif enerjisini vermiş diyebilirim. Ve burada diyor ki, seninle ilgili aklımda yarım kalan bir şey varsa bu da sen bana birçok güzellik verirken hayattaki şansı, hayattaki güzellikleri, hayattaki ihtişamı, bolluğu, saflığı, güzel olan her şeyi bana sunmak isterken benim burada şeytanca düşünmem, benim burada karanlıktan sana bakmam ve bu anlamda senin baktığın yerde, senin gördüğün güzellikleri görememem açıkçası benim içimde kalan eksik parçaları bana gösterdi. Siz ona o kadar güzel bir ayna olmuşsunuz ki yani bu kişinin böyle ruhsal öğretmeni olmuşsunuz diyebilirim. Kişi sizinle birlikte karanlığını tanımış ve burada diyor ki şu anda bir şansımız daha olsa içimde kalan bu yarım şeylerle ilgili seninle tamamen çok daha başka bir dünyaya geçmek isterim. Sana o karanlığımı göstermektense senin bana sunduğun aydınlığı şükürle alırım. <coughs> Şükürle alırım ve şükürle kabul ederim. Ve senin bana sunduğun ışığı büyüterek ilerlerim dediği bir kısım var açıkçası. İçeride bir pişmanlık var mı? Evet var. Ve siz ne kadar ışık dolu giderseniz gidin, dediğim gibi bu kişi böyle bir mızmız bir çocuk gibi davranmış ve asla sizin kıymetinizi bilememiş. Burada büyük pişmanlıklar var, yarım kalmışlıklar var ve diyor ki eskiye geri dönebilsek, o yarım kalan şeylerle ilgili gerçekten ben de sana ışığımı göstermek, yeni bir dünya düzenine geçip aslında ben de seni mutlu etmeyi isterdim dediği bir kısım var. Açıkçası vicdanı rahat mı bu kişinin sizinle ilgili değil. Kalbi sizinle ilgili birçok konuda huzursuz diyebilirim. Ne var burada biliyor musunuz? Aranızdaki yarım kalmışlık açıkçası onu suçlu hissettiriyor. Yani sanki güzel giden birçok şeye kalbi aşka ve sevgiye kapalı olduğu için, kalbinde blokajlar olduğu için kapatmış ve sizi fazlasıyla üzdüğü için, hak etmediğiniz şeyleri yaşattığı için de şu anda böyle bir suçluluk duygusunda bu kişi. Peki son olarak şunu soralım sevgili dostlarım.
İçinde size dair taşıdığı bir duygu ya da bir bağ var mı? Yani aranızdaki bağ şu anda ne kadar canlı? Hala enerjisel olarak birbirinizi çağırıyorsunuz. Bu böyle çok böyle somuta dökülen bir enerji değil. Yani somut adımlar yok, büyük adımlar yok. Ama birbirinizin alanında, birbirinizin enerjisini muazzam bir şekilde etkiliyorsunuz diyebilirim. Bu kişi sizi düşündüğü zaman direkt böyle sizin alanınıza bu bilgi akıyor olabilir. Bir anda bu kişinin aklınıza gelmesi ya da bir dakika ya hiç aklımda yoktu şu an bu nereden çıktı deyip böyle bir özlem duygusuna girmeniz söz konusu olabilir. Çünkü aranızdaki bağ hala canlı. Somut adımlar atılmasa bile, büyük adımlar atılmasa bile aranızdaki o ruhsal enerji ve bağ yerini aslında sağlam bir şekilde koruyor. Bazen rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz. Bazen böyle hiç çok, çok böyle alakasız bir şekilde bir dakika ya ben aslında hiç düşünmüyordum bu kişiyi. Neden şu anda bir anda aklıma geliyor diyerek böyle şaşırabilirsiniz. Emin olun çünkü aranızdaki o enerjetik bağ hala aslında alanını koruyor. Bu kişi çok yoğun bir şekilde sizi düşünüyor dostlarım. Bir adım atma konusunda açıkçası kendisine olan bir güveni var mı? Hayır, çünkü size çok şey yapılmış yani. Böyle hiç hak etmediğiniz şeyleri yaşatmış bu kişi. Ve bu kişinin içerisinde suçluluk, pişmanlık gibi konular çok baskın. Tekrar aynı şeyler olur mu? Bir adım atsam acaba bir problem yaşanır mı? Beni kabul eder mi gibi konularda olduğu için biraz böyle özdeğer eksikliği de yaşıyor bu kişi. Ve aranızdaki bağa baktığım zaman hala orada taşınan, hala aranızdaki o ruhsal bağın korunduğu ve aranızdaki bağın hala yüksek bir canlılıkta olduğunu görüyorum. Aslında birbirini özleyen iki kişi var burada. Romantik anlar geçirmek isteyen iki kişi var burada. Ve gizli duyguları hala besleyen siz ve o var burada ve birbirinize enerji göndermek, birbirinizin alanında olmak, gerçekten ruhsal alanlarınızda birbirinize karşı aslında böyle yoğun enerjilerde olduğunuz ve hala buradaki enerjinin canlı olduğunu, buradaki enerjinin bağlılığın hala canlı olduğunu görüyorum. Siz hala birbirinize bağlısınız dostlarım. Dışarıdan Büyük bir adım olmasa bile, dışarıda somut bir enerji olmasa bile dediğim gibi aslında hala böyle birbirini görüp kendinden geçmek isteyen, o tatlılığı böyle tatmak isteyen, aşkın kitabını aslında yaşamak isteyen iki kişiyi görüyorum. Fakat aradaki blokajlar, problemler, o alt benlikteki duygular buraları kapatmış. Bağınız canlı mı? Evet, hala canlı ve emin olun bir şeyleri açıkça konuşabilseydi size ne kadar haksızlık yaptığını anlatırdı bu kişi. Evet, ben sana haksızlık yaptım ve bu anlamda senin değer yargılarını, senin kalbinle beni sevdiğin o güzel, masum sevgiyi koruyamadım derdi. Dediğim gibi aranızdaki o canlılık bağı hala devam ediyor. Bu kişinin yoğun bir şekilde aklındasınız ve hala arada böyle aklınıza geliyorsa, yoğun bir şekilde bazen bu kişinin enerjisini hissediyorsanız bilin ki karşı tarafın aslında sizi yoğun bir şekilde düşünmesiyle alakalı. Açılım bu şekilde dostlarım. Instagram Sevgiliperiniz hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ay sonuna kadar da tüm danışmanlıklar %10 indirimde. Danışmanlık içeriklerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Sizi seven Peri. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.